Merhaba, A bir A iki seviye gramer derslerimizin yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde Frequency Adverbs konusunu işleyeceğiz. Geniş zamanın olmazsa olmaz bir konusudur sıklık zarfları. Frequency adverb sıklık zarfı anlamına gelir. Her zaman, bazen, sık sık, nadiren, asla gibi anlamlar vereceğiz. Öncelikle bu sıklık zarflarımızın ne olduğuna bir bakalım. Evet, always her zaman anlamına gelir. Usually genellikle demektir. Often sık sık veya sıklıkla anlamına gelir. Sometimes bazen demektir. Seldom seyrek, nadiren anlamında. Rarely nadiren demektir. Seldom'dan da daha az. Never ise hiç, asla anlamına gelen sıklık zarfımızdır. Bunların kullanımlarına çok dikkat ediyoruz. Nerelerde kullanırız ona bakacağız şimdi. Cümlede özne ile yüklem arasında kullanabilirsiniz. Cümlenin en başında ve sonunda da kullanabilirsiniz. Bu dersimizde geniş zamanda özne ve yüklem arasındaki kullanımını işleyeceğiz. Arkasından da be fiiliyle nasıl kullanılıyor ona bakacağız. Şimdi örnek cümlelerimiz üzerinden e, bu sıklık zarflarını nasıl kullandığımıza bir bakalım. Bakın, I always get up early cümlesi ben her zaman erken kalkarım demektir. Always her zaman anlamına geliyordu. Get up da kalkmak demekti. Ee, bakın I ve get up'ın arasına geldi. Yani özne ve yüklem arasında. Diğer örneğimiz I usually go out with my friends. Genellikle arkadaşlarımla dışarı çıkarım diyorum. Bakın burada da I usually go dedik. Often ile örnek verecek olursak bunu often diye de okuyabilirsiniz. İkisi de doğru. We often go on a picnic at weekends. Sık sık veya sıklıkla hafta sonları pikniğe gideriz demiş oluyoruz. Sometimes ile örnek verelim. My brother sometimes visits me. Erkek kardeşim bazen beni ziyaret eder diyorum. Bakın burada my brother özne, sometimes sonra da visit kullandık. Geniş zamanda öznemiz he, she, it olduğunda s takısı alıyordu. Bakın my brother he olduğu için visits kullanıyoruz. Seldom, rarely ve never olumsuzluk içerir aslında. Mesela my sister seldom goes out dersem kız kardeşim seyrek dışarı çıkar, nadiren dışarı çıkar demiş oluyorum. Bakın buradaki seldom nadir, seyrek anlamı kattı. Diğer örneğimiz They rarely smoke at home. Onlar nadiren evde sigara içerler diyorum. Bakın nadiren anlamını rarely ile verdim. Eğer never kullanırsam bu da olumsuzluk anlamı içerir. Cümle olumlu kurulur ama never ile olumsuz anlam katarım. I never drink alcohol dediğimde hiç alkol içmem, asla içmem gibi bir anlam. Bakın cümle olumlu, don't kullanmadım ama anlam içmem anlamına geldi. Evet, bakın buradaki örneklerimizde de gördüğünüz üzere özne yüklem arasına giriyordu frequency adverb'ler, sıklık zarfları. Ama be fiili kullandığımızda önce be fiili sonra sıklık zarfı gelecek. Örnek verelim. I am usually late for class. Genellikle ders için geç kalırım. Geç anlamını verdik bakın late ile. I am usually kullandım. Diğer örneğim He is always happy at school. O her zaman okulda mutlu bakın. He is always happy. Burada önce is'i kullanıyoruz, sonra always kullanıyoruz. Diğer örneğimiz You are rarely at home at the weekends. Sen nadiren hafta sonları evde olursun. Bakın you are, sonra rarely, sonra da at home diye kullandık. Yani you rarely are derseniz hatalı olur. Ona özellikle dikkat ediyorsunuz. Bakın burada verdiğimiz örneklerde hem e, fiillerimizle kullanmayı öğrendik hem de be fiiliyle kullanmayı öğrendik. Daha fazla örnek verelim. E, bunları pekiştirmek amaçlı. Örneğin We often study in the library. Biz sıklıkla kütüphanede çalışırız diyorum. Diğer örneğimiz She is never sad in this city. O bu şehirde hiç, asla üzgün değildir diyorum. Bakın önce is sonra never kullandık. We usually stay home and watch T V in the evenings. Biz akşamları genellikle evde kalırız ve televizyon izleriz diyorum. Bakın we usually stay kullandım. She never drinks milk in the morning. O sabah hiç süt içmez. Asla süt içmez. Bakın cümle olumlu olmasına rağmen anlam olumsuz oldu. İçmez diye çeviriyoruz. Ve son olarak I sometimes take a taxi to work. Bazen işe taksiyle giderim diyorum. Evet, bu cümleleri e, dersin başında da söylediğimiz gibi sometimes gibi sıklık zarflarını cümlenin başına sonuna koyabiliriz. Mesela son örneğimize bakacak olursak sometimes I take a taxi to work. Bazen işe taksiyle giderim diyorum. Veya bunu I take a taxi to work sometimes şeklinde de kurabilirim. Böyle de kurabilirsiniz cümlelerinizi ama özne, sıklık zarfı, yüklem kuralını unutmuyoruz hiçbir zaman.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Geniş zamanda sıklık zarflarının nasıl kullanıldığını öğrendik. Bir sonraki dersimizde yeni konumuzla devam edeceğiz.